Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Değerli dostlar, 10. Cüz Tevbe suresinden 67 ve 72. ayet-i kerimeleri sizlerle paylaşmak istiyorum. Bu ayet-i kerimelerde Rabbimiz münafıkların ve müminlerin özelliklerini ve ahirette de nelerle karşılaşacaklarını bizlere bildiriyor. Rabbimiz bu ayet-i kerimelerde şöyle buyuruyor. Münafık erkekler ve münafık kadınlar birbirlerinin dostudurlar. Kötülüğü emreder, iyilikten sakındırırlar. Ellerini de sıkı tutarlar. Allah'ı unuttular, Allah da onları unuttu. Çünkü münafıklar fasıkların ta kendileridir. Allah münafık erkeklere, münafık kadınlara ve inkarcılara içinde sürekli kalacakları cehennem ateşini vaat etmiştir. Bu onlara yeter. Allah onları lanetlemiştir. Onlara devamlı bir azap da vardır. Sizden öncekiler gibisiniz. Onlar kuvvet bakımından sizden daha güçlü, mal ve evlat bakımından daha çok idiler. Paylarından faydalandılar. Sizden öncekiler paylarından faydalandıkları gibi siz de paylarınızdan faydalandınız. Batıla dalanlar gibi siz de batıla daldınız. İşte onlar dünya ve ahirette amelleri boşa gidenlerdir. Ziyana uğrayanlar da onlardır. Onlara kendilerinden önceki Nuh, Ad ve Semud kavimlerinin, İbrahim kavminin, Medyen halkının ve altüst olan kentlerin haberi gelmedi mi? Peygamberleri onlara apaçık mucizeler getirmişti. Allah onlara zulmedecek değildi. Fakat onlar kendilerine zulmediyorlardı. Mümin erkekler ve mümin kadınlar da birbirlerinin dostlarıdırlar. İyiliği emreder, kötülükten sakındırırlar. Namazı dosdoğru kılarlar, zekatı verirler. Allah'a ve peygamberine itaat ederler. İşte bunlara Allah rahmet edecektir. Allah azizdir, hakimdir. Allah mümin erkeklere ve mümin kadınlara altından ırmaklar akan ve içinde sürekli kalacakları cennetler ve adn cennetlerinde güzel konaklar vaat etmiştir. Allah'ın rızasıysa bunların hepsinden üstündür. Büyük kurtuluş da budur işte. Allah doğru söyledi.
Okuduğumuz ayet-i kerimelerde özellikle önce münafıkların sonra da müminlerin özelliklerini sayıyor Rabbimiz. Bu özellikleri karşılığında da neler elde edeceklerini bizlere bildiriyor. Münafık erkekler ve münafık kadınlar birbirlerindendirler. Mümin erkekler ve mümin kadınlar birbirlerinin dostudurlar. Münafıklar kötülüğü emreder, iyilikten sakındırırlar. Müminlerse iyiliği emreder, kötülükten sakındırırlar. Münafıklar ellerini sıkı tutarlar. Müminlerse namazı kılıp zekatı verirler. Münafıklar Allah'ı unuttular, Allah da onları unuttu. Fakat müminler Allah'a ve peygamberine itaat ederler. Münafıklar fasıkların ta kendileri olarak belirtilirken müminlere Allahü Teala'nın rahmet edeceği vaadi vardır. Allah münafık erkeklere, münafık kadınlara ve inkarcılara içinde sürekli kalacakları cehennem ateşini vaat etmiştir. Allah mümin erkeklere ve mümin kadınlara altından ırmaklar akan ve içinde sürekli kalacakları cennetler ve adn cennetlerinde güzel konaklar vaat etmiştir. Münafıklar için bu onlara yeter. Allah onları lanetlemiştir derken müminler için Allah'ın rızasıysa bunların hepsinden daha üstündür ifadesini görüyoruz. Münafıklar için onlara devamlı bir azap da vardır buyuran Rabbimiz, müminler için büyük kurtuluş da budur işte der. Rabbim nifaktan, ikiyüzlülükten hepimizi muhafaza eylesin. Bizleri iman edenlerin bu güzel nimetlerine kavuşmayı, ulaşmayı lütfeylesin, nasip eylesin. Allah'a emanet olun.